Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü tarifimiz nefis mi nefis sütlaç tarifi. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Sütlaçımız için tenceremizin içerisine suyumuzu alalım ve temizce yıkamış olduğumuz pirinçlerimizi dökelim. Şöyle bir karıştıralım ve kısık ateşte pirinçlerimiz suyunu çekene kadar haşlayalım. Pirinçlerimi ara ara karıştırarak tamamen suyunun çekmesini sağladım. Arkadaşlar bakar mısınız? Tamamen suyunu çekti ve böyle biraz haşlandı. Şimdi buradaki sütümü içerisine boşaltacağım. Sütümü boşalttım. Şöyle bir karıştırıyorum. Arkadaşlar kontrollü olarak kısık ateşte sütlaçımı pişmeye bırakıyorum. Tabi ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Arkadaşlar sütlaçım kısık ateşte kaynıyor. Tabi ben ara ara karıştırdım. Kontrollü olarak ara ara karıştıralım ve sütlaçım pişmeye yaklaştı. Tamamen bu pirinçlerim böyle yumuşadı. Tamamen pişmesi gerekiyor. Ve şimdi son olarak toz şekerini dökelim. Şöyle karıştıralım. Benim tencerem biraz küçük arkadaşlar. Şimdi içerisine vanilya katacağım arkadaşlar. Vanilya katmak zorunda değilsiniz ama çok güzel aroma veriyor. Gerçekten de tadı sütlaçınızın daha da lezzetli olmuş oluyor. Ama dediğim gibi sevmiyorsanız katmak zorunda değilsiniz. Ben şöyle 2 pakette vanilyamı döküyorum. Tekrardan şöyle bir karıştıracağım ve birkaç taşımda böyle şekerini döktükten sonra böyle iyice sütlaçım özleşsin diye yine kaynatmaya kontrollü olarak devam edeceğim. Arkadaşlar sütlaçım tamamen pişti. Çok güzel bir şekilde kıvam aldı. Şimdi hemen ocağımın altını kapatacağım ve sıcakken böyle kaselere dolduracağım. Şöyle yakından da sizler de görün. Çok çok güzel bir sütlaç oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. Bütün malzeme ölçülerini her şeyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi ben sütlaçlarımı dolduruyorum. Arkadaşlar sütlaçlarımı kaselerime doldurdum. Şimdi burada biraz dinlendikten sonra, soğuduktan sonra buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında soğuyunca afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.